Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi uzak şehirden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz uzak şehir çekimleri bildiğiniz üzere 26. bölümde açık hava sinemasında devam etti annesinin vefatıyla sarsılan Alyan'ı bir nebze olsa da e, iyi bir e, Annesinin vefatından sonra Aliya'nı hiç iyi görmeyen Cihan ona bir sürpriz yaptı ve açık hava sinemasına getirdi. Birlikte eğlendiler, sinema izlediler ve birlikte murra içtiler. Bu görüntüleri e, tabii ki sizlere kamera arkasını paylaşmıştık. Gün sonunda ise Aliya ve Cihan gün batımını birlikte izlediler. Aliya ise başını Cihan'ın omzuna koydu. Tabi Cihan'ın tepkisini de herkes merak ediyor. Herkes Cihan'dan bir adım bekliyor. Her defasında Ali'ye adım attı. Bakalım Cihan'dan beklenen adım ne zaman gelecek? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz